Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dostlarım Hammer Jam etkinliği resmi olarak tanıtıldı. Onun videosunu izleyeceğiz. Normalde ertelenmişti. Evet, yanlış duymadınız, <laughs> ertelenmişti. Sonra düzelttiler. Aynı yok bir gün sonra hemen tekrardan bir duyuru geçtiler ve dediler ki Hammer Jam resmi olarak tanıtıldı. Ben de gecenin ikisinde şu an sizler için video çekiyorum. Hadi isterseniz başlayalım dostlar. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Gençler burada oldum, yani şu an dünya finallerindeyim. Yarın final günü ve ben vloglar falan çekiyorum. Lütfen aynı Clash of Clans videolarına gösterdiğiniz ilgileri de vlog videolarımda gösterirseniz sevinirim. Ve bu videoyu da bir on bin like patlatırsanız çok mutlu olurum. He, sen abone olmadan izleyen kardeşim. Evet, sana diyorum sana. Bir abone olursan var ya çok mutlu edersin beni. Gençler şimdi bir kulaklığı çıkartacağım. Çünkü sesim gelmiyor. O ayarları falan bozuk kulaklığında. Yani zor şartlarda çekiyorum videoyu. Şimdi şöyle Hammer Jam etkinliğini başlatalım. Bir kere isterseniz izleyelim dostlar. İzledikten sonra böyle birkaç yer var ama ne, ne, izleyelim. <laughs> Hammer Jam. En sevdiğimiz etkinlik. Evet.
Yo, it's that time again. Builder strut his stuff.
İşte şimdi tekrar zamanı. Hammer Jam, Hammer Jam.
Enough? He got them skills, make your village grow. For up to half the dough, soon make the king build a smile and set him loose.
Bak birkaç detay gözüme çarptı bu arada. <laughs> Abi ya.
Ain't no excuse. You wanna level up quick, then listen to the kid.
Yani çok fazla spoiler içeriyor. Gerçekten çok fazla spoiler içeriyor Hammer Jam videosu.
Yeah, build that thing. Builder's got this new banging hammer jam sound.
Güzel.
Level up and bring the hammer down. For just two weeks, the hammer jam rules.
Hammer Jam, Hammer Jam.
Gold mine trap spell factory and
Barbar da güzel söylüyormuş ha. Sonra detaylara değineceğim. Merak etmeyin. Bir önce izleyelim.
hear the villagers shout.
Ve burada duruyor.
Don't miss out.
Duruyoruz artık. Bitiyor. Şimdi baştan alacağım. De part part gideceğiz gençler. Şimdi şurada bir direkt Hammer Jam yazısından başlıyoruz. Burada Hammer Jam müziğini duyan inşaatçı hemen dikkat ederseniz yerinden fırlıyor. Direkt çekici, gördüğünüz sihirbazlığı. Şurada hemen elindeki şeyi çekice çeviriyor. Ve vurduğu her şeyin seviyesi yükseliyor aslında dikkat ettiyseniz. İlk başta neye vurdu orada? Neyi çarptı? Bak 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 bak. İksir toplayıcısını bir üst seviyeye çekmişti, çekti. Burada barbar diyor ki şimdi tekrardan zamanı Hammer Jam. Burada ekstra bir şeyler var mı? Yok bu sahnede. Burada direkt püskürtücü bir üst seviyeye geçmesi peki. E, X I'nin bir üst seviyeye geçmesi peki. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hammer Jam'den sonra yani köy binası on altıda bu askerler için yeni seviye bekliyoruz. Onu demek, yani onu demek kısacası. Bakalım nasıl oluyor bu arada. Acaba bir şey, bir dakika. Bir dakika. Ee, şöyle bir şeye bakıyorum da. Tamam, devam edelim. <laughs> Bir dakika. Burada da mı var o? O söyleyemiyorum bu arada onu arkadaşlar. Var mı diye bakacağım. Eee, tamam. Devam.
Tamam, madenler devam edelim. Madenler normal klasik. Madenler her belediyede olduğu gibi. Tamam. Hmm. Şimdi, ne yaptı burada? Bir dakika dur. Burayı bir yorumlamak istiyorum. <laughs> Sinirim bozuldu. Burada ne yapıyor şimdi? İki okçu kulesi var dostlar burada. İki okçu kulesini direkt bir iki tıklattırdı. Ne yaptı hemen? Şöyle birleşip bir tane oldu. Şimdi şöyle bir buna bakayım. Hızlıca şuna geçeyim. Aynı mı? Bir dakika. Ee, aynı mı? Şu an çözüyorum şöyle. Yani şu üçgen detayı falan köy binası on dörtten kalma, on beşten kalma detaylar arkadaşlar. Ama bir dakika. Ee, hatlar matlara dek. Tamam. Yani bir zahmet bunu da koymasınlar. O. Tamam yani tamam tamam. Devam. Devam. Okey. Burada herhangi ya binici değişmiş arkadaşlar. Binici burada çok değişik ya. Böyle bir yaşlanmış gibi. Pembe bir barbar. Pembe barbar ne anlama geliyor? Çekiç geliyor. Bomba kulesi. Sen de mi nasibini aldın çekiçten? Şurada buradaki arkadaşlar kuşatma makinesi gerçekten çok güzel gözüküyor. Acaba kuşatma makinalarına sev-, şey, seviye, seviye yani gelecektir. Hammer Jam demek köy binası on altı demek. Köy binası on altı demek yeni seviyeler demek. Ya şimdi yeni seviyeler hani bir zahmet bekleyelim yani. Ama burada demek istediğim şey kostüm. Yani skin. Yani bu skinler gelecek mi kuşatma makinalarına? Bu asıl önemli soru dostlar. Barbar da bu arada güzel söylüyor dediğim gibi. Lassie var burada, okey. Herhangi bir detay yok. Devam. İnşaatçı tasarımı değişmiş. Burada herhangi bir kostüm mostüm giymiş. Ya ben bir tarih a- arıyorum arkadaşlar. Tarih arıyorum. Var mı acaba? Ne bu? Ha, ha? Roket mi takılmış? Roket takmışlar tokmağa lan. Bir dakika. Binici de <laughs> burada inşaattan goblin sürüyor. Güzel. Burada altın. Yo önce ilk, bir dakika X'in şey, e, kışlanın yanında ne var? X'i deyip deyip durdum da. Bu ne kulesi? Okçu kulesi değil, değil arkadaşlar, bu okçu kulesi değil. Bu ne kulesi? Gençler yorumlar kısmına yazsanız da ne kulesi? Ben bir şeye benzetemedim şu an. Benzettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazın. Tamam. Kışla. Ama kışlayla birlikte yükseliyor. Burada altın deposu ve belediye. Ve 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 orada artık patlıyor. Burada şey değişik arkadaşlar, fark ettiniz mi? Binicinin tasarımı falan değişik ya. Barbar pembe. Ya ne bileyim, inşaatçı mor. Tasarım değişikliğine gitmişler. Ve bir dakika, şurada bir kağıdın arkasında ne yazıyor ona da bakmak istiyorum. D J Pekka yazıyor. Onun dışında elektrik pulse'ı. Başka da bir şey yok.
Gençler şimdi bir video daha var. Bunu göstermem gerekiyor mu bilmiyorum ama yani o eğer aynı klasörün içindeyse göstermem gerekiyordur. Şimdi burada proje name yazıyor A yüz on yedi elli. Lan bu <laughs> iPhone model numarası mı? <laughs> Hammer Jam iki yirmi dört F P S versiyon elli üç. Ben tarih arıyorum. Date yazıyor sekiz on bir iki bin yirmi üç, yani Kasım ayının sekizinci günü. Tamam, bir bunu izleyelim. Bak bunun girişi daha farklı çünkü. Dur bir dakika, şurada bir şey mi gördüm? Yok, tamam devam. Bir izleyelim bir dakika.
Yo, it's that time again. Build a strut his stuff.
Ses çok yüksek ya.
You tough enough? He got them skills, make your village grow.
Kapattım, komple kapattım. Büyük ihtimalle gelmiyordur. Ya da o kadar kapatmayalım.
From up to half the dough. So make your builder smile and set him loose.
Aynısı mı? Evet aynısı ama.
Ain't no excuse. You wanna level up quick and listen to the king.
Bir dakika. Ha, tamam.
Yeah, build that thing. Builder's got this new banging hammer jam sound.
Okey.
Level up and bring the hammer down. For just two weeks, the hammer jam rules.
Ay, aynı arkadaşlar ya.
Build it, fool. Gold mine, trap, spell, factory, and walls.
Tamam devam.
Boost them all.
Burası önemli.
All around the world, hear the village.
Aa bak. Tamam. Şimdi anladım, bak bu arka kısmı komple değiştirmişler. Ne? Burada çekiç elinden kayıyor. Biraz F P S olayı da var, sıkıntı. Önce burası yükseliyor seviyesi. Bu yok oluyor.
Hear the villagers shout.
Ve belediyede belediye yok. Belediyede herhangi bir değişiklik yok. Evet değiştirmişler, tamam. Çünkü bizden bunu yayınlamamızı istediler. Bu daha, çünkü F P S olarak daha iyi, daha güzel, daha akışkan. Mesela burası falan hiç donmuyor. Çok daha güzel. Ve en azından buradan <laughs> altın deposunun seviye geleceğini anlıyoruz. Şimdi gençler, Hammer Jam bu videosu yayınladı, yayınlandıysa bugün yarın kulağındadır yani bu etkinliğin tam olarak oyuna gelmesi. Şimdi bu etkinlik geldikten ne kadar süre sonra köy binası on altı gelecek? Ortalama olarak arkadaşlar bir aydan kısa oluyor, onu söyleyeyim. Bir aydan kısa oluyor. Ona göre hesabınızı yaparsınız ve yılda sadece bir kez gelen bir etkinlik. Maliyetler düşüyor yüzde elli. Özellikle eğer altın bilete falan da sahipseniz hani bu yüzde elli maliyet daha da aşağıya iniyor. Özellikle duvar muvarlarınız eksikse, yani yılda bir kere geliyor. Mutlaka duvarlarınızı tamamen fullüyorsunuz ve bir inşaatçınızı boşa çıkarıyorsunuz. Aynı keza bu savunmalar için de geçerli. Hani her şey için geçerli. yüzde elli indirim etkinliği kısacası. Bilginiz olsun. Yani artık bin, ben anta, aslında bir şey daha vardı orada, onu söyleyemedim. İçimde kaldı, patladım, içimde patladım. <laughs> Bu, bu çok spoiler var bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ee, o spoiler'da maalesef söyleyemiyorum. Aslında birkaç spoiler vardı da neyse. Ee, ne zaman bize söyleyin deseler o zaman söyleyeceğim arkadaşlar. Sadece e, Hammer Jam geldi. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.